Size bir resim yapacağız. Sizlerle birlikte resim yapmayı çok özledim. Bayağıdır da yapmıyorum ben sizinle. Hep oyun videosu çekiyorum ben. Biraz resim videosu çekeceğim. Yani birkaç gün resim videosu çekmek zorundayım. Bir de artık ben video az çekebiliyorum. Çünkü yaz okuluna başladım ben artık arkadaşlar. O yüzden ayrılacağım yaz okulundan. Bir dört beş gün daha oraya falan giderim zaten. Sonra oradan ayrılacağım ya. Ayrılmayı düşünüyorum ben. Şimdi arkadaşlar neler yapacağız? Bir, birinci elinize markerlarınızı alıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Ay, aşağı arabaya değil. Bantınızı alıyorsunuz. Pamuğunuzu alıyorsunuz. Kağıt alıyorsunuz. Markerla yaparsanız iki kağıt alın. Hayır, bir kağıt hayır. Ne desem? Üç kağıt alın arkadaşlar. Çok geldi, bir dakika. Neyse bu iyidir. Öbürlerinde bir şeylerle yaparız arkadaşlar. Değil mi yani? Yaparız bir şeyler. Değil mi? Yaparız. <laughs> Şımarmak yok. Şimdi buradan iki kağıtını alıyorum. İki kağıt aldım elimde gördüğünüz gibi. Ve squish yapacağım. Nasıl bir squish yapayım? Bu arada tabletten telefona asla bakmıyorum. Yanımda sadece tabletim var. O da sizi çekmek için. Yanımda hiçbir tablet yok. Telefonum da yok zaten. Hayatta asla telefonum oldu bir kere ama patladı. Ee, bu arada bir geçmiş olsun yazın yani yorumlara ya. Telefonum patladı arkadaşlar. Neyse. No problem. Şimdi biri bu markerlarımı ellemiş. Biri markerlarımı ellemiş arkadaşlar. Koptu. Bana koptu deme. Biri bu markerları kim elledi? Ben bunu nasıl takacağım? Bir dakika. Bir dakika. Bu takılıyordu bana. Bu takılıyordu bana. Ablamı çağıramam. Böyle olacak.
Çok zor takılır bu. Bir dakika, ablamı çağırıp geleceğim. Evet arkadaşlar, ablamı taktırdım. Biraz sinir etti beni. Ha, ben sinirli değilim. Değilim, değilim, değilim. <laughs> Tamam. En son telefonum yok diyordum. <laughs> Benim kafa burada. Sizin kafa burada. Bu arada ablamın yanına gittim ben. Az önce. Bizim evde. Merak etmeyin. Antalya'da değil. Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Üç tane yapacağım. Sir. Arkadaşlar size bir şey de diyeceğim. Şu anda kanalıma şuradan ve buradan like atarsanız sizleri daha da çok sevmiş oluyorum. Yorumlara da bakacağım bu videodan sonra. Şimdi devam edeceğiz. Ama ilk önceliğine hiçbir şey olmadı. Sabunum düştü. Elimi sildim. Sen adın ne? Dandik. Dandik. Evet. Dandiğe dokunanı ben de dokunacağım. Anladınız mı? Anladınız. Anladınız mı? Anladın. You wanna dance? You wanna dance? I go and I wanna die. Yes, you know when next step. Mm-hmm. I know, I know, I know, watch this.
Blah blah blah. No wanna watch this. Are you wanna dance dance watch this? Hmm. Okay. How about the pep pep pepper? And I'm in the music. Ve sonra size squishy'lerimi de göstereceğim bu arada. Göstermemek. Yeah. Yeah. Size annemi yapayım mı? Yeah. <laughs> Tamam. Cut, cut, test, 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 test. The goodness guy every there once in a world. No, my bubble tea. Larry Tesla. Larry Blackman. Larry, you know when I wanna Larry. That not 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 not. Every day body. Hi hi. Dragon um set. Mm mm. Set. Mm mm. Lady. Mm. Bitch, you bracken and blade and nice breed. You darkness, you breakfast, so name. You bitch. You doctor, not your bird. Arkadaşlar son bir tane daha yapayım. Sonra arkadaşlar dört beş tane falan yapacağım ben squishy bu arada. O yüzden hmm, bunu kanalıma abone olup like atarsanız ben de daha böyle böyle tarz videolar daha da çekmeye çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, bir tane daha yaptım ve şimdi ise hemen şöyle hemen hızlıca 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 boyadım.
Ve arkadaşlar sonuç böyle. Bence çok güzel. Şimdi ben bunları squishy'ye çevirme anına geçelim bence. Abla bunu nasıl squishy'ye geçireceksin? Tek kat yapmışsın. Sözleri duymak asla istemiyorum. Çünkü benim bir taktiğim var. Anladınız mı? O taktiğimi kullanmama izin verin. Ben size böyle şeyleri de öğretirim. Bir dakika. Kalemlik. Eyvah. Eyvah. Bunu buraya bence koymayalım. Bunun içinde de kalemler var. Gelin buna da bakalım. Oha. Boya mı? Çok kötü boyuyor bunu. Koyalım geri. Bir sürü kalem var. Ama bu okul işçi kalemi bilmez. Hani okulda eksik şeylerimiz olursa bu kalemliğimizden yönlendirebilir. Bakalım. Bunu asla kesmeyeceğim. O ne? Bu ne? Ha, sen bir şey değilmiş. Bir şey falan var ya. Para. Dolar bu arada bunlar. Evet, bunu koymadan nereye koyuyoruz bunu? Buraya sığıyor. Şöyle koyalım mı diyecek. Sığmıyor. Ya. Hiçbir şey sığmıyor ya. Bu boşta kaldı. Çok düzensiz. Oraya da bir düzenleme videosu gelsin. Sen şaka yapıyorsun lan. İki dakikada orayı düzenleyeceğim. Squishy. Lip balmlarımı bu tarafa. Tamam ya, lip balm falan düşün ya, bozulmuş o kadar yani. Bir şey bozulmamış yani. Korkmasaymışız. <laughs> Ama bu nereye geldi? Ya şu filin ben nereye koyacağım, ben çok iyi buldum. Bulduk arkadaşlar nereye koyacağımızı. Bu bölümü. Bu bölüm bomboş. Burada asla takılma imkanı yaşamayız. Yay! Ama şimdi ben bunları bantlama bölümüne geçeyim iki dakikada.
Eğer yap... Yok. Yapamam. Sizin önünüzde yapamam. Yapamam ben sensiz. Olmam ben sensiz. Bu şarkı sizden bana gelsin. Yapamam ben sensiz. Olamam ben sensiz. Olamam ben sensiz. Yapamam ben sensiz. Yapıyorum ya. Hakkını... Ağzıma bant kaçtı. Bir daha bunu yapmayacağım. Nazar. Kimin göz nazarı var? Bu videoyu göz nazarları olanlar izlemesin lütfen. <gasps> YouTube kanalımı kapatıyorum diyormuşum. Hayır. Yoksa İnşallah ağzımda bant yoktur. İnşallah. Yoksa ameliyatlık olurum. Tamam tamam yok. Güvenebilirim. İçeride gülüyorlar. Ben ise burada size uğraşıyorum. <gasps> İkili. Şimdi arkadaşlar bunu bantladınız sonra altına bir kağıt koyup öyle yapıyorsunuz. Yoksa şey olmaz yani. Bir anlamı kalmıyor yani, su kurşunu değil. Göstereceğim bir dakika. Bana bir izin. Bakın. Bir tane gibi. Şimdi ben bunu squishy yapabilirim, anladınız? Ay arkadan da güzel gözüküyor kız. Maşallah maşallah. Bana bir dua yollayın ya. Yorumlara bakayım bir dua var mı? <laughs> Atmazsanız ben de hmm, olurum. Yanlış yaptım. Oh no. Neyse buradan sonra öyle olsun. He, yok be, bir şey değilmiş. Bunun da arkası okey. Son bir tane kaldı. Onu da halledip ben böyle mi açsam acaba videoyu? Böyle mi açsam? Tamam tamam şımarmayacağım artık bu, bu saatten sonra. Şımarmak artık bitti.
Bu en kolay kesimim olabilir dünyadaki. Çok kolay kesildiler. Yani squishy bölümü şu anda bitti diyebilirim yani. Sonra bantlayacağım yani. Bu kadar. Uzun sürdü mü? Ha, oha saate bak. Bir dakikaya bakın. Video kaç dakika, yorumlara bak. Aa, bu çok büyük oldu ya. Olmaz. Olmaz olmaz, çok büyük. Bu da ne saatmiş be? İki saattir. Ne büyükmüş ya. Ortadan kestik, iyi oldu, iyi. Tamam tamam, iyi, bir şey yok. Bir şey yok ama alamıyorum. Yay! Şimdi buraları bununla keseceğiz. Ben zaten çok hızlı kesilen bir şey. Gördüğünüz gibi bu işlemimizi tamamlamak üzereyiz. Yani bitti bitti. Hmm, taktık koparıyor. Zaten amacımız koparmak ya. Şimdi arkadaşlar bantın uçlarını keseceğim. Bütün özetleri geçtim. Şimdi ise pamuğumuzu koyabiliriz. Ben niye küçük yaptım? Pardon da. Neyse. Bugünün kısmeti de buymuş. Bu arada gerçekten güzel yaptım bu arada. Bunu kabul edin. Yorumlara bakacağız. Güzel yaptım. Mesela güzelliği şöyle yazın. Kötülüğü onda beş. Güzelliği onda on. Önde öyle yazın. Anladınız mı? Abla çok özel. Öyle istemiyorum. Ama öyle yazabilirsiniz.
Yorumlara bakacağım. Kötü şey de yazmazsınız yani. Değil mi? Siz kötü insanlar değilsiniz inşallah. Evet, birinci squish'imiz hazır. Biraz sert oldu ama bence idare ve çok tatlı. A S M R. <laughs> Orada ayna var. Kendimi görüyorum. Ben de yapıyorum. Bir dakika, burnum kanıyor galiba. Okey, kanamıyor. Kanasaydı video burada <laughs> söylüyorum. Tabii ki de arkadaşlar burnum kanamaz. Değil mi? Ah. Ne oluyor oğlum içim? Annem şöyle bir. You bitch. My the goodness sky every day once in a world. You know, my bubble tea. Ari Tesla. Ari Ari. The goodness sky every day once in a world. You know, my bubble tea. Ari Tesla. Ari Ari. You wanna one dance the song, Ari? You oh my goodness, Ari. Ari, you know what? Anyway. Mm-mm, uh, but okay, as the song, I probably. No, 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 uh, what I mean, every day body, but not, but I curly, oh, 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 like girly. This is a body, hi, hi, I'm set. Mm, mm, mm.
Bantların uçlarını kesiyoruz. Arkadaşlar. İki tane tamam. Son bir tane kaldı. Bunu da halledeyim. Öyle açayım isterseniz. Ya uzun sürdü. Sonra ağzıma kaçmadan. Sana akış yok ama finger snap. No takes my convection shining. Yakın uzadı oğlum. Yanacamam. Kaçma koluma. Çok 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 parlak. Çok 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 parlak. Sen akış yok finger snap. Sen akış yok finger snap. Akış yok finger snap. No takes my action makes I'm shining. I'm gonna Yağmuruna Kocamanın kaçma kolama Ezebiri de bir çok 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 parlak. Na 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 çok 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 parlak parlak. Sana alkış yok ama finger snap. No takes ama farkında fiction. Shining over yanıma na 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 olma. Çok gurur attı tatı.
Yok mu sana? Yok mu sana? Gelme kulağıma. Çok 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 parlak. So akşam finger snap. Snap, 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 finger snap. Evet arkadaşlar, benim işim burada bitti. Ben vallahi şarkı söyleyerek bayağı bir eğlendim. Sizler de inşallah eğlenmişsinizdir. Ben burayı toplayayım. Çöpümü atayım. Toplarken biraz konuşalım bence sizlerle alakalı. Bence. Hangi konuşmada konuşalım hatta? Onu bir söyleyeyim. Sana. Düt düt. Çok tatlılar. Şimdi ben çöplerimi atayım. Biraz uzun sürebilir. Biraz uzak mutfak. Tamam, bunları çöpe atıp geliyorum. Sizi bir durdurayım. Evet arkadaşlar, squishlerim de o kadar güzel oldular ki. Şimdi öbür squishlerimi de onlarla birlikte göstermek çok istiyorum. Squishlerim bu. Bayağı fazla bir squishy var. Hepsini bir göstereyim benim yaptığım. Bir tane böyle var. Böyle bir şey yaptım az önce. Bu üçünü az önce yaptım zaten, biliyorsunuz. Bay bay. Kanalıma abone olup video like atın. Squishy'lerimde böyle bir sürü squishy var. Bye bye.